Çok güçlü bir takım olduğunu, moral motivasyon yerinde olduğunu belirtti. Ama puana ihtiyaçlı olduklarında altını çizdi. Şimdi sağ kanattan geliyor Galatasaray'ımız.
Evet, şu an sağdan geliyoruz.
Bir orta içeri Icardi'ye gelir mi?
Orta vur, kalecide kaldı.
Bir şut! Son anda kalecide kaldı.
Erce.
Oliveira, Oliveira'nın şutu mükemmel vurdu. Icardi'yi aşmıştı top.
Burada Icardi yükseldi ama evet.
Çok rahat bir pozisyon aslında. Kalecinin üstüne gitmiş.
Bence evet, Icardi'den sekmeyeceğini tahmin etti aslında Oliveira.
Köşeye gitse gol.
Beklemediği bir top gelince istediği gibi bir vuruş yapamadı. Sağ kanattan Sacha Boey ile atağa başlayacağız. Nelson'dan Torreira'ya. Şimdi solda Abdülkerim Dubois'ya döndü. Evet, şimdi
Abdülkerim. İçeri doğru doldurdu.
Icardi indirdi.
Icardi bıraktı.
Kerem, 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 Kerem bravo.
Kerem. Hadi Kerem vur Kerem. Gol! Top ağlara gidiyor.
Bravo.
Kerem Aktürkoğlu Nef Stadyumunda attı golünü. Yaptı işaretini sihirbaz. Yine sihrini yaptı. Yine attı Kerem. Bravo çocuklar. Öne geçiyoruz.
Yine Fenerbahçe maçı gibi hızlı başladık.
Çok güzel.
Yine golü bulduk.
Mükemmel.
Çok güzel oldu bizim için.
Yedek kulübesi ayakta. Herkese alkışlıyor.
Gomis ayakta alkışlıyor Kerem'i.
Hızlı başladık. Muhteşem taraftarımız desteği var. Bir kez daha izliyoruz pozisyonu.
Offside yok bu pozisyonda.
Offside yok.
Icardi burada indiriyor. Kerem aldı. Göğsünde yumuşattı, vurdu.
Sol çaprazdan Abdülkerim,
Yine Abdülkerim'in akıl dolu paslarından bir tanesini izliyoruz Volkan.
Abdülkerim, Icardi, Kerem üçgeni. Gerçekten Abdülkerim bu işi çok iyi yapıyor. Bir anda yaptığı geriden ortayla ceza sahasına kaleciyle karşı karşıya bırakıyor oyuncularımızı. Ve işte Kerem'in sevinci, o klasik hareketi.
Sihirbaz hareketi.
İyi başladık, hızlı başladık. Yine topun başında Sergio Oliveira. Sağ kanattan kullanıyoruz köşe vuruşunu.
Orta geldi.
Şimdi bir orta. Haydi bakalım Icardi.
Nelson. Nelson.
Icardi.
Icardi.
Gol mü? Ah be.
Ah! Orada Abdülkerim yetişemedi. Icardi'nin yine asist yapacaktı Icardi.
Evet.
Golün yanında <laughs> dediğimiz gibi asistlerine de devam ediyor. Burada Nelson indirdi. Tekrar Nelson.
Nelson. Icardi aslında orada kaleye bir aşırtma vurmuş gibi.
Icardi ama burada evet. Evet.
Tabii oyuncu yerdeydi, Hataysporlu oyuncu.
Evet.
Kendi oyuncuları yerdeyken hemen başlattılar ama kazandık.
Kerem şimdi oynadı ortaya.
Hadi bakalım.
Orta alandan Sergio Oliveira döndü sağa, Barış Alper Yılmaz.
Sağ kanada doğru Barış.
Barış, Barış içeri Icardi.
Ceza sahasında Barış yaptı orta, Icardi vur. Ah be.
Icardi dokunamadı.
Ayağından.
Yine ataklarımız sağlı sollu geliyor. Nelson Abdülkerim'e.
Takımımız pas yaparak iyice yerleşmeye çalışıyor. Şimdi Dubois aldı topu. Önünde Barış Alper.
Solda Dubois kaldırdı kafasını, yerden bir orta. Savunma uzaklaştırdı. Top bizde kaldı.
Torreira, Torreira aldı.
Torreira. Haydi bakalım.
Mata, Icardi.
Icardi. Icardi baktı kaleye, pasını verdi.
Icardi verdi.
Bir orta. Haydi vur artık. Gol!
Gol!
İşte bu!
Mata!
Mata! Juan Mata attı golünü İspanyol Yıldız Nef Stadyumunda.
Mata attı.
Mata attı. Tribünler coştu. Bravo! İlk yarının son anlarında iki sıfır öne geçiyoruz. Zaten bekliyorduk.
Az önce az önce söyledim. Mata da bir gol atsa tadından yenmezdi.
Kesinlikle.
Mata da golü attı. İşin yine Icardi.
Yine Icardi hazırlıyor.
Yine Icardi'yi burada görüyoruz. Icardi pası da verdi orada. Galatasaray veteran takımı mı kuruyor demişlerdi ama şu anda e, tabela burada. Herkes neyin ne olduğunu görüyor. Mata da bunu göstermiş oldu.
Yine ön alanda baskımız vardı. Icardi.
Takımımız yine basıyor. Icardi aldı topu.
Icardi aldı topu. Hadi bakalım Icardi.
Icardi. Icardi vuracak mı?
Icardi kaldırdı kafasını. Icardi bir şut.
Icardi vurdu, döndü Mata.
Son anda kaleci vur. Gol be! İşte bu!
Mata.
Juan Mata!
İkinci golü bulduk. Üçüncü golü.
Yıldızlar karması.
Evet.
Icardi, Mata işbirliği.
Icardi çok güzel vurdu. Erce çıkardı. Peşinden Mata takipçiliğini konuşturdu ve takımımızın üçüncü, kendisinin ikinci golünü attı. Yine ön alandaki baskı sonuç verdi. Burada Icardi uzaktan güzel vurdu. Top kaleciden döndü.
Güzel tamamladı Mata.
Evet.
Torreira verdi pasını. Berkan.
Şimdi Yunus.
Yunus.
Yunus, Yunus, Gomis.
Yunus bir pas Gomis. Kaleciyle karşı karşıya.
Gomis, Gomis attı.
Gomis! Bafetimbi Gomis! Attı golünü yine Gomis.
Gomis yine girdi, yine golünü attı.
Bravo Gomis.
Gomis gitti, taraftarlara sarıldı. Gomis yine arenada yapacağını yaptı ve farkı dörde çıkardı.
Bafetimbi Gomis.
Volkan üç otuz sekiz dedik. Gol beklentimiz dört geliyor dedik. dört geldi. Yunus da asisti yapmış oldu. Yeni giren iki oyuncumuz yetmiş birinci dakikada oyuna girdiler. Yunus'un pasında Bafetimbi Gomis burada Erce kardeşleri mağlup etti.
Gomis'in bu son vuruşları gerçekten muhteşem.
Evet.
İşte tecrübesini ortaya koyuyor Bafetimbi Gomis. Ceza sahasında top geldiği anda gerçekten o şutu çok iyi ayarlıyor. Önüne geldi. Sol çaprazdan muhteşem bir gole imza.